Günaydın. Nusa Penida adasına ikinci gündeyiz. Gece geldiğimiz için evi gösterememiştim. Dur. Bir ev turu yapalım. Şuradan. Şöyle minik bir, ne derler bunlara? Bungalov mudur nedir? Bungalov tarzı bir yerde kaldım. Ah. Şöyle. Buranın geceliği yanlış hatırlamıyorsam altı yüz lira civarındaydı. Tek uygun olan şey bu olabilir ya burası için. Böyle de bir banyosu vardı. Burada genelde zaten banyolar hep aynı tarz. Çok böyle lüks, güzel bir banyo yok. Bu şekilde ama şöyle tepelerinde falan hep örümcek ağları vardı. İnşallah gece örümcek düşmemiştir. Bir de o kadar çok yağmur yağdı ki yine gece. Şuralardan hep yağmur aktı bayağı. Buralara doldu. Benim de eşyalarım vardı burada. Ya her gittiğimiz yere yine kıyamet götürmeyi başarıyoruz yani çok şükür. Şimdi kahvaltı yapacağız. Buradan e, nereye doğusunu gezmeye başlayacağız bugün. Dün burası e, iki üç yer için sadece yedi yüz elli bin rupi istedi. Biz dün şoför altı yüz bine inmişti. O yüzden yine mecbur şoförü ayarladık. Onunla gezeceğiz. Şimdi kahvaltıya. Kahvaltımız da geldi. Omletli tost. Bu da pankek. Dedim ki dünkü yağmur normal miydi? Yani sürekli buraya da böyle yağmur yağıyor mu? Adam diyor ki hayır hiç normal değil. Normalde buraya böyle bir yağmur yağmaz. Dedim çünkü biz geldik. Bundan olabilir mi? İçini gezelim sizinle. altı yüz değilmiş ya. Kişi başı altı yüz, geceli bin iki yüz liraydı. Burası Sentulan Garden diye geçiyor. Tütsüleri yine yaktılar. Sabah ritüellerini yaptılar. Dualarını yaptılar. Şöyle gece pek havuzu görememiştim. Orayı merak ettim. Ama yine de burası e, Bali'nin yani Ubud kısmına göre daha pahalı. Aa, güzelmiş aslında manzarası. Şimdi şoförümüz gelmiş, kapıda bizi bekliyor. Burası batı kısmında yer alıyor. Hani mesela batı kısmını gezip akşam kalayım sonra da doğu kısmına gideyim derseniz olabilir.
Midem bulanıyor ya. Allah belanı versin. Allah belanı versin ya. Midem bulanıyor.
Kırıldı mı? Gerçekten mi? Aynen bakayım.
Ay, yolları çok kötü. Çok yani midem çok fena oldu. Herhalde dün mide bulantısı hapı atmıştım. O yüzden bir şey olmamıştı. Dedim ki adama çabuk dur. Kusacağım yani, çabuk dur. Durdu. <laughs> Anıl da o sırada hala çekeceğim diye uğraşıyor ya. Manyak. Tam bir YouTuber olduk herhalde. Biraz ayıptır söylemesi istifra ettim. İstifra. Böyle miydi <laughs> bilmiyorum. Şimdi biraz daha rahatladı midem. Ama gerçekten ya böyle sallana sallana bata çıka çıkıyorsun yani yollardan. E şimdi feribota nasıl bineceğim diye düşünüyorum. Çünkü yanıma hap almadım. Sadece dün kadarlık almışım salaklık yapıp. Bir de daha da kötüsü kendimi arabadan <laughs> aşağı atarken kucağımda kamera varmış. Kamerayı da düşürdüm. Sağ solu biraz kırıldı gibi bir şeyler oldu. Daha yani daha alalı kaç gün oldu ama o an onu görmüyordu yani gözüm. Ne olduğunu bile görmedim. Attım direkt kendimi dışarı. Neyse şu an ağaç eve geldik. Giriş için bir yirmi beş bin e, rupi. Her bir yerde fotoğraf için de ayrı bir para istiyorlar. Ben sadece ağaç ev istedim. O da yetmiş beş bin rupiymiş. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Sanki hiç <laughs> beş dakika önce kusmamışım gibi. Şimdi çıktık ağaç eve. Yine tabii ki her zamanki gibi sıra var. yirmi sekiz numara bizimki, sıra verdiler. Her yerde nasıl sıra olabiliyor? Bu kadar insan bu kadar yeri nasıl keşfedebiliyor? Gerçekten anlamıyorum. Şurası şöyle ağaç ev. Burada gidiyorsun, fotoğraf çekiliyorsun. <clears throat> Popüler kültürün kölesiyiz. Çok şükür bugün de. Yine bir saattir tırmanıyoruz. Ta şu aşağıdan beri. Allah! Tırmanmadığımız yer kalmadı. Ha, bacaklarımı hissetmiyorum artık. Ben Konya'ya gideceğim. Düzlük alan istiyorum ben. Vallahi oh, finish. Oh bitti. Ah, bitti, ben de bittim. Uzun bir tırmanıştan sonra Tree House'tan da çıktık. Çok sıra beklemedik ama ya. Herhalde bir on on beş dakika falan beklemişizdir. Yine orada da Türklerle karşılaştık dedim. Her yerdeyiz. Yani dağın başında bile bulabiliyoruz. Onlar da Instagram'dan almışlar günlük tur. yedi yüz bin rupi mi ne?
Onunla geliyorlarmış buraya. Şimdi buradan Diamond Beach'e gideceğiz. Ee, ama çok aşağıda gözüküyor. Yani ben oraya bir daha inip tırmanabileceğimi artık düşünmüyorum. Buraya çok zor çıktım. Bacaklarım artık gerçekten çok kötü ya. Yani kendimi seksen yaşında birine gibi hissediyorum. Ay, geçtiğimiz yere bak, yani sıfır geçiyoruz. Yollar böyle çok dar. Bak böyle arabalarla sıfır geçiyoruz. Şimdi ineceğimiz yer tam olarak neresi bilmiyorum ama çok inişi çıkışı varsa inmeyeceğim. Manzarayı tepeden de izleyebiliriz. Ben şu an dönüşü düşünüyorum. Hap, hap bulabilir miyiz acaba ya?
Yeter artık.
Şimdi sonra ben kusmayayım da ne yapayım? Bak, bak böyle gidilir mi Allah aşkına?
Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be?
Böyle gidilir mi ya? Okay. Giriş kişi başı kırk beş bin rupiymiş. Bu iki tane de küçük magnet hediye verdiler. Diamond Beach'in magnetleri. Aa bak şurada zipline yapılıyor.
This is have the barcode, right?
Ha, okay. <laughs> Bunlar aynı zamanda biletmiş. Ne şuradaki Q R'ı görmedim. Ben de iki tane hediye verdiler. Oops, ah, okay. Uh, how much is zipline?
So one person seven hundred fifty.
seven hundred fifty. Oo, yedi yüz elli diyor. Kaç yapıyor? fifty. kırk altı dolar. Yeah, almost forty-six dollars. No, it's too much. <laughs> Never mind. Diamond için şu sağdan dönüp gitmemiz gerekiyor. Atu için soldan. Peki biz bunlardan birine gidecek miyiz? Çok para diyor ya. Zipline'ı da yapacaktım ama nereden nereye götürüyor? Şuradan şöyle. Ay şu kadarcık mesafe için mi? elli dolar. Kaç yapıyor? iki bin lira mı yapıyor? iki bin lira gibi bir şey. Ya belki Türkiye'de olsa evet daha pahalı olabilirdi yani ama iki bin lira şuradan şuraya zipline olması güzel de bir yermiş aslında. Hiç denizin üstünde zipline yapmamıştım. Hep ormanda yaptım. Ama yok ya, üf, gerek yok. Daha uzun olsaydı verirdim. Yine bizim Türklerle denk geldik burada sırayla. Bütün her yeri geziyoruz. Onlar Doğu ile Batı'yı aynı gün geziyormuş. Biz dün Doğu'yu gezdik, bugün pardon. Dün Batı'daydık, bugün Doğu'yu geziyoruz. Ama dedi ki aşağı yani inme, inmeyin, bence de inmeye gerek yok. Ya çok güzel gözüküyor. Ama yüzmeyeceğiz. Nasıl olsa aşırı dalgalı. O kadar yere tırmanmaya gerek yok. Şuraya kadar gitsek yeter. Ah. Gitti yedi yüz bin rupi. <laughs> Bak yedi yüz bin rupi uçuyor.
Sorry.
Şuradan şuraya da çıkılıyor galiba. Bir de oraya gitmeyi deneyelim. Çünkü burada yapacak bir şeyimiz kalmadı başka. Bir yere daha izimizi bırakacağız şimdi, dur. Okey. Büşra was here yani ona göre. Tepeden de manzara bu şekilde. Çok güzel bir mavisi var. Burası şu anda Nusa Penida Adası'nın doğu, e, evet, doğu kısmında bulunan Diamond Beach. Böyle her tur paketinde mutlaka olur. Ama yani aşağı inen insanlar var da sanırım şurada dik bir merdiven var. Oradan inmişler ama ben inmesi sıkıntı değil. Çıkması her yerden çok zor. Gerçekten çok dik yerler ve bacaklarım benim artık tutmuyor. O yüzden böyle tepeden izlemeyi istiyorum ben artık manzaraları. Sanırım ben hakkımı yanardağ kullanarak tamamladım. <laughs> Travma kaldı bende oradan sonra. Hiçbir yere tırmanmak istemiyorum ve şunu düşünüyorum. Ben oraya nasıl tırmandım? Hakkında hiçbir fikrim yok. İki buçuk saat boyunca bin yedi yüz elli metre. Helal olsun yani. Gerçekten <laughs> kendime bir helal olsun. Diamond sanırım buradan sonra artık bir yerimiz kalmıyor. Bir de zamanımız da kalmıyor. Sanur e, limanına doğru yola çıkacağız. Büyük ihtimal bir, bir buçuk saat falan sürecek. Zaten yine e, online biletimi almıştım ben, dönüş biletini de. İkisini geliş gidiş e, feribot biletini sanırım otuz dolar gibi bir şey almıştım. Farklı firmadan aldım bu sefer. Buradan feribotla yine Sanur hav- e, havalimanı diyorum ya, Sanur limanına ineceğiz. Bu arada biz valizleri bırakacak yer normalde bir otelle anlaşacaktım. Hani sadece valiz bırakmaya. Buraya çünkü valizleri getirmek pek uygun değil. Ararken şoför dedi ki tam bana bırakın dedi. Ben eve götürürüm dedi. İstediğinizde de gelir size getiririm dedi yarın. Ya bir düşündük hani güvenilir mi falan filan. Sonra işte adresini verdi, telefon numarası zaten var, hepsi var. Dedik ne olacak ki <laughs> deyip
Yani güvenlik durumu bayağı bir yoğun.
adama valizleri bıraktık. Adam bildiğin evine götürdü şu an valizleri. İnşallah bir şey olmaz. Sonra şey düşündüm zaten, getirir valizleri, getirmişken de Canggu'ya da onunla birlikte gideriz artık buradan arabayla. Yani mantıklı olur. Ama inince bir baktım ki Sanur Limanı'nda zaten valiz bırakılacak böyle alanlar var. Ha, ücretlidir de varmış. Gerek de yokmuş bırakmaya. Neyse olsun. Bu da bir deneyim oldu işte. Buradan Sanur Limanı'na doğru geçeceğiz. İnşallah bir yerlerden hap bulabilirsem. Hap bulmam lazım. Yoksa o deniz beni mahvedecek. Hadi bakalım. Dönüşte görüşürüz.
Şimdi indik arabadan. Ee, bu check-in yapılacak yere geldik. <laughs> Check-in dediğim de şurası yani. Şurada yapıyoruz galiba. Ama benim mide yine kötüleşmeye başladı.
Ya Sertaç yeter be kardeşim ya.
Ve nasıl böyle feribota bineceğim bilmiyorum. Ya feribot da böyle gidiyor resmen. Yani o kadar büyük dalgalarla gidiyor ki. Yani ilaç bulmazsam çok sıkıntı halim şu an. Bir de yediğim her şeyi de çıkarttım, açım da. Bakalım. Bir saattir bekliyoruz check-in alanında ve kimse gelmiyor. Sonra bir tane numara buldum. Oraya yazdım. Aradım, diyor ki bizim normalde üç buçukta yani biletimizde e, bot. Yok diyor, bu dört buçukta. Dedim nasıl dört buçukta? Ben dedim sistemden dedim. Zaten bir sürü dört buçuk vardı. İsteseydim onu alırdım. Üç buçukta yazıyor. Biletin de fotoğrafını gönderdim. Üç buçukta yazıyor dedim bilette de. Sonra tamam dedi, biz bir bakalım. Baktı baktı. Şey diyor, herhalde sistemde bir hata olmuş diyor. Ya öyle bir şey olabilir mi?
Sahip değiller, böyle bir şey yok. Bakın yasada böyle bir şey yok komiser bey. Şimdi ararım, burayı yığarım.
Bir de bir saat öncesinden de check-in yapılacak diyor. Biz bilerek iki saat öncesinden geldik, saat ikide. Çünkü dört buçukta şimdi diyor bot. Bari gezseydik ya az daha. Check-in yerine de bak ama. Mükemmel. Organik check-in. Neyse hala yoklar ama bak bir saat önceydi check-in'imiz. Hala kimse yok. Yani benim midem bulanmadan ben şuradan gideyim, kusmadan gideyim de ben başka bir şey istemiyorum. Check-in'i yaptık, geçiyoruz. <laughs> Ama ben çok korkuyorum. Gerçekten ilk defa feribota bineceğim diye bu kadar gerildim. Çünkü midem hala kendine gelmedi. Hap attım şimdi. Ama böyle otururken bile böyle midem sallanıyor yani sanki içeride. Şimdi gerçekten bir beş tur kusacağım içeride. kırk beş dakikayı geçmese bari. Gerçi deniz sakin gözüküyor da gelirken de öyle gözüküyor ama çok dalgalı. Geldik böyle bota çıka geldik dalgaların içine. Ay şunu atlatayım valla. Canggu'ya bir sağ sağlam. Sağ sağlam. Sıraya bak. Wow. Neyse, ne kadar geç girersek o kadar az dururuz teknede. Hadi benim için dua et. <laughs> Tekne duası. Let's go. Aa, başım dönüyor. Aa, abi senlik bir şey yok, devam et.
Aa, içi doluymuş. Ben de diyorum sadece altı kişi mi olacak? Poşet yok. Midem bulanırsa ne yapacağım? Ya Desert Island, geri dönelim. Geri dönelim Desert Island, eve gidelim. Ay poşet yok. Nereye kusacağım ben?
Camlar niye ıslanmıyor? Yan gidiyor.
Allah'ım bayılacağım şimdi. Ya resmen denizin içinde gidiyoruz. Dalganın içinden gidiyoruz ya. Bir inseydik bir ya. Bir varsaydık şu limana ya.
Niye bindim ya? Vallahi ağlarsan atarım. Ağlarsan atarım. Tamam abi.
Allah'ım indik çok şükür ya Rabbim. O neydi ya? Gerçekten çok kötüydü ya.
Buradan geldim.
Hap atmasak muhtemelen şu an on kere falan çıkartmıştım yani. Ama çok garip bir şekilde de uyku etkisi de yapıyor. Böyle sallanıyor sallanıyor. Sonra dalgalar geçince birden bir bakmışsın uyumuşsun.
beş dakika sonra yoksun.
Ama ne ara daldın, ne ara uyudun? Hiçbir şey belli olmuyor. Yani en son ben dalgalarla boğuştuğumuzu hatırlıyorum mesela. Sonrası yok bende. Büyük ihtimal hapın etkisinden dolayı. Çok şükür yani şu anda Sanur'a indik. Buradan şimdi bizim şoför bekliyor muhtemelen dışarıda.
Gelirse inşallah.
Buradan artık Canggu'ya geçeceğiz. Bilmiyorum, Nusa Penida bir garipti yani benim için. Eğer hassas kalpli ve hassas mideliyseniz <laughs> sizi zorlayacaktır. Yani yolları çok sıkıntılı. Deniz zaten bu kadar çile çekmeye değer mi yani bilemiyorum. Yine de güzeldi. Ama bence günübirlik turla gidilmez ya. Tamam hani yapılır da bir günlük turla da Allah hem doğu hem batı yapılır. Ama böyle her yerde on on beş dakika falan durup koştura koştura gideceksin. Biz şimdi rahat rahat iki tarafı da gezdik. Yani her yerde bir saat durduk en az. Oyalandık rahat rahat. Ama günübirlik yapsak büyük ihtimal çok hızlı bir tur olacaktı. Ha, zamanınız yoksa yapılır da işte. Nusa Penida rotasını da bu şekilde tamamlamış olduk.
Şimdi buradan dediğim gibi Canggu'ya geçeceğiz. Bir üç gün kadar da oradayız. Biraz artık partileme zamanı. Eğlence zamanı. Yeter bu kadar macera, koşturma, hareketlilik. Biraz dinlenelim. Partileyelim. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Bir sonraki video Canggu'dan geliyor olacak. Hoşça kalın. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Biliyorsunuz hızla, e, takipçisi düşen influencer <laughs> olarak tarihe geçmek istemiyorsam eğer. İçerik ürettikçe takipçisi düşen tek insanım biliyoruz ki. Haydi sizleri seviyorum. Bye'lar.